Sevgili dostlar, herkese merhabalar. on sekiz Mayıs e, Ankara birinci Altılı Ganyan Yılmaz'ın tahminleriyle birlikteyiz. İlerleyen süreçte Yılmaz kendi sesinden kayıtlar yapmaya başlayacak ama şu süreçte videoyu ben çekiyorum, oyunu bana yolluyor. E, gün özelinde Yılmaz'a teşekkür edeyim. Aslında e, net bankolarıyla birinci ve ikinci altılı hedefe gitti ama bunlar bizim hedeflediğimiz altılılar değildi. E, İstanbul'da. Bursa'da gene bence çok iyiydi. Ee, ilk ayak on ikiye çok inandı. Aslında Jix Life ve Hal Hal e, yani e, çok kolay bulabileceği bir altılıydı. Çünkü abi dedi çok pişman oldum dedi. Gerçekten on iki numaraya tek ciddi rakip tutuyordum. dört numaraydı dedi. Yarış kazanan Fiziye, e, Fidel Fizit. E, alt yani e, dördüncü ayaktaki tek Jix Life ikisinden birini yürüse gerçekten kenter bulacağı bir altılıydı. Çünkü e, günün en büyük sürprizini ikinci at verdi. Ben şahsen tutmuyordum, açık söyleyeyim. E, sekizi fazla. Sadece Nevzat'tan dolayı çok geniş kurguda yazıyordum ama ikinci altılı ganyan biraz zor olduğu için e, ben de daraltmaya gittim. Ohio Man e, tutuyorduk ama bankomuz geldi. E, Yılmaz'ın bence gerçekten iki kurguları da gayet güzeldi. E, benim de tek katkım tit for tit oldu. Yani ikili alanlar olmuş, teşekkür edenler olmuş, elli tane sıralı alanlar olmuş. E, yani ben bugün ikincilere gittim İstanbul'da. E, iz, yani Bursa'da e, son ayaktan Nevesta'da yok. E, ilk ayak yok ama ilk ayak belki Yılmaz'dan esinlenip yazanlar e, Bursa'da belki son ayağı gördü ama ben dişilerden Paris Özlem'i tutuyordum ama iki tane dişinin bu kadar erkeklere baskın olmasında işin açıkçası çok öngörmüyordum. Ee, yani genel anlamda baktığımızda, ha bu arada Kaba Sakal'ın da hakkını vereyim. Ee, iki tane alternatif bankosu geldi Fairwave'de. Net bankosu gelmedi. Net bankosu gelse e, oyunu çok kenter bulacaktı ya da alternatif bankolarına gitse oyunu zaten rahat buluyor. yirmi ganyanlık atı üçüncü ya da dördüncü sıradan bankosunun yanında rakip önerdi. E, tatlı ikramiyeler verdi ama açık söyleyeyim en çok canımızı yakan e, Bursa birdi. E, yani otuz iki bin lira gibi ciddi bir ikramiye verdi. Gelen bütün sürprizler var. E, tek tercih. Umarım faydalanan olmuştur. E, mevcut bu şekilde. Yine hızlı gideceğim. Hızlı bir şekilde anlatacağım. Sonra ben de Ankara ikinci altılıyı vereceğim. Ee, yarın Kabasakal Krancı'yı verecek. Gece yükleyeceğim. Sabah kalktığınızda muhakkak izleyin diyeyim. Yaklaşık bir üç dakikalık konuşma oldu. Yarışları çok hızlı anlatacağım. Ee, günün birinci koşusu saat on üç sıfır sıfırda birinci altılı ganyan start alacak. Yılmaz burada beş numara Lorça net bankosu arkadaşlar. Bu safkan kendi kurgularında net bankosu. Bir tane ciddi rakip görüyor. altı numara Luxor Boy en ciddi rakip olacak diyor. Bu safkanın yanına at önermiyor. Gelelim günün ikinci ayağına, satış bir koşu. Yılmaz burada abi dedi burası çok karışık. Hiç dedi ben etliye sütlüye karışmayacağım, bir sıralamam var. beş numaralı Aziz Ağa, yedi numaralı Özbatı, on numaralı e, Dünya Kralı, on bir numaralı Sarraftay, sekiz numaralı Beyaz Adam, iki numaralı e, Çekoğlu ve dokuz numaralı Kapaklıcan yazdı. Tekrar edecek olsam beş, yedi, on, on bir, sekiz, iki, dokuz günün ikinci ayındaki birinci altılı ganyan üzerinde Yılmaz'ın sıralaması. Günün üçüncü ayına geldiğimizde e, şartlı üç bir yarış. Burada beş numaralı Hayalet Şehri grubun bir adım önünde tutuyor. Alternatif banko olarak Hayalet Şehri Müslüm Çelik'le tek tercih edebilirler. yüz dokuz gün arası olsa da hazırlıklarını beğenmiş Yılmaz. Bu safkan en ciddi rakip dört numara Çığ Güzel'ini tutuyor. Küçük kurgulara eğer ki yani buraya at yazanlara beş dört bile yeterli. Ama sürpriz arayanlara altı bir iki sıralaması verdi. Kırmızı başlı kız, Gebze Güzel ve Durdur Beni'yi yazmış yanına. beş alternatif banko, dört en ciddi rakibi altı bir iki günün üçüncü ayındaki sıralaması Yılmaz'ın. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde bin metre çim pistte yapılacak olan maiden yarışta Yılmaz burada e, özellikle bir numaralı Bezantay'ın kazanmasını bekliyor. En ciddi rakibi sekiz numaralı Nergizli, sonra üç numaralı Efe Mete Bey, sonra arkadaşlar altı numaralı Numan abi ve yedi numaralı Eflin Eslem. Sıralaması biri bayağı bir önde tutuyor. sekiz, üç, altı, yedi günün dördüncü ayındaki sıralaması Yılmaz'ın. Günün beşinci ayağına geldiğimizde bu ikinci altılı ganyanın yanında start alacağı ayak beş numaralı Akşintay önde temposunu kabul ettirirse kazanmasını bekliyor ama hızlı bir yarış bekliyor. dört numaralı Trakus, üç numaralı Eyyamı Bahur, dokuz numaralı Ateş Ayaz, bir numaralı Taşucu, yedi numaralı e, Boz, sekiz numaralı Akınay ve on iki numaralı Yeni Sistem. Sıralaması beş, dört, üç, dokuz, bir, yedi, sekiz, on iki günün beşinci koşusunda Yılmaz'ın sıralaması. Günün son ayağına geldiğinde bin altı yüz metre çim pistte yapılacak olan Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koşusunda on iki numaralı e, Severus Snap e, alternatif bankosu e, Yılmaz'ın Severus Snap alternatif bankosu. Bu safkana rakip arayanlara altı numaralı e, Hardenfest Kurtel Ekürlerin atını yazmış. Sonra on üç numaralı e, yani iki ekürüyüm yazmış. Herhalde e, farkında olmadı onun. E, iki ekürü birden yazmış. altı ve on üç. Ben orasını atlayayım. yedi numaralı son sıradan da e, I have spoken demiş. Yani on iki alternatif banko altı yedi en ciddi rakipleri tutuyor. E, on üç ekürü olduğu için tekrar saymaya gerek yok. Yılmaz'ın tahminleri bu şekilde. Birazdan benim altılı ganyan Ankara tahminlerimi yükleyeceğim. Sonrasında Kabasakal'ın yarın Kranji tahminleri var. Yabancı yarış tahmin bekleyen dostlar da takibe devam. Görüşmek üzere.